Her şey çok pahalı. Ya bir yemek yiyelim diyoruz. dört kişilik bir aile bin liradan aşağı tutmuyor. Bir tatile gitsek on beş bin, yirmi bin. O da bir iki günlük falan herhalde.
Bayramımız geçmedi. Maalesef çok kalabalıktı her yer. Eminönü'ne gitmek istedik, gidemedik. Karşıya geçmek istedik, onu bile yapamadık. Türk hariç herkes vardı. İranlılar, çarşaf giyenler, işte kefen giyenler güya. Onlar vardı, onlardan fırsat bulamadık, gezemedik. Ben burada çalışıyorum, otelciyim. Gına geldi. Şuradaki mağazaların hangi birine girip alışveriş yapabiliyoruz? Hiçbirine. Hangi restorandan yemek yiyebiliyoruz? Hiçbirine. Şimdi paşa paşa evimize gidiyoruz. Ne yemek yapsak? Tavuk alsak mı? İşte patlıcan mı alsak? Patates mi alsak? Bunun derdindeyiz. Yani gelen bütün misafirler Arap. Hepsinde ya Türk kimliği ya da izin belgesi. Hepsinde çok zoruma gidiyor. on beş ay dağda Van'da ben askerlik yaptım. on beş ay pusuya çıktım. İran sınırına giriyorduk, kaçakçıları yakalıyorduk. O kaçakçıların hepsini ben bugün burada görüyorum. Hepsine tatile geliyor.
Zaten zor geçiniyoruz. Çocuklarımız var, onları okutuyoruz. Çok çile çekiyoruz yani ekonomik olarak. Biliyorsunuz katsayılar seksenlerden şu anda otuz beşe kadar düştü. Ee, emekli olan insanlar o onların hesabına göre yapılıyor. Maaşları da o, o şeyle yaptıkları için katsayıyla otuz beşe düşülen, yani her ay hem memurun hem de işçinin, e, memurun on iki on üç lira, işçi emeklisinin de en az dokuz on liradan aşağı parasını kes, kesiyorlar yani. Bu kul hakkıdır. Bunu yapmamaları lazım. Allah hesabını sorar. O, on iki lira oldu şimdi benim. Ama oğlum okuyor, kızım üniversitede okuyor. Zaten beş altı lirası onlara gidiyor. Bir de evin masrafları var, doğalgaz var. Sosyal yönümüz hiç yok. yirmi iki senedir simit yediriyorlar bize. Vallahi simit yedim bak, dişlerimle görebilirsin. Yani evde ne peynir var, ne zeytin var, hiçbir şey yok. Yıllardan beri bunlara oy verdi millet. Ama bunlar hala şey yapıyorlar, yani hor görüyorlar. Bunlara oy verenleri sevmiyorlar yani bence. Kendileri krallar gibi yaşıyor.
Yani zamdan ziyade bence böyle kalması ya da daha indirimli olması bence daha makul. Şimdi zaten emekli çoğu zaman faturalarını ödemekte zaten zorlanıyor. Bakalım petrol metrol buluyorlar. İnşallah zam gelmez. Dileğimiz o yönde.
Vallahi eskiye göre zehir gibi geçti. İnsanlar şu anda yediği lokmayı bile üstüne su içip zehrini götürmeye çalışıyorlar. Bu ekonomik koşullarda bayram nasıl geçti diye sormak birazcık abesle iştigal. Allah bir an önce bu bizi idare edenlere irade nasip etsin. Başarı nasip, mucizeler olsun. İnsanlar çok kötü durumda. Bilhassa ben şu anda Türkiye'de yaşayan Küçük ve orta ölçekli esnaf adına konuşuyorum. Ben bir oda başkanıyım. İzmir Kuruyemiş Kuru Kahve Baharatçılar Odasıyım. altmış iki yıldır da bu gördüğümüz mekanda iş yapıyorum. Gerçekten artık insanlar Visa kartının da sonuna geldiler. Onun da dibine dayandılar. Bilmiyorum nasıl olacak, bilmiyorum nasıl çıkacağız biz bu işin içinden. Yani inşallah bir an önce ülkemiz bu karanlık bataklıktan çıkar. Aydınlık günlere kavuşuruz. Yani söylenecek bir kelime bulamıyorum. Küçük ve orta ölçekli esnaf çok ama çok zor durumda. Bakın ben emekliyim. on bin yedi yüz lira Bağkur emeklisiyim. on bin yedi yüz lira hanımım alıyor. Burada çalışmasak, geçimimiz olmasa biz nasıl tamamlayacağız bunu? Bu insanlar nasıl geçiniyor diye soran var mı Allah rızası için? Yani birazcık çıksınlar çarşıya, pazarı gezsinler. İnsanlar yanıyor ya. Vallahi ayıptır, billahi ayıptır ya. Ya elhamdülillah Müslümansak çıkın Allah aşkına. on bin lira paranın bir lira ettiğini görün ya. Lütfen.
Yani emeklinin cebinde olmayan bir parayla emekli nereye gidecek tatile? Ha, üç bin lira verdi, sadaka verdi sanki yani. Ya gerçekten verilmez bir para yani. Vermeseydi daha iyiydi. Ha biz zam istemiyoruz emekli olarak, gerçekten zam istemiyoruz. Ama bir şey de zam olmasın yani. Bugün bir köfte iki yüz lira, bir ekmek olmuş on lira. Ya biz zam istemiyoruz, zam olmasın, ekonomi düzelsin. Ama hiçbir şeye de zam gelmesin. Ailem Sivas'ta oturuyor, ben burada oturuyorum. Nasıl gideceğim? Bir bilet olmuş bir buçuk milyar. Neyle gideceğim? Verdi bana on bin beş yüz lira emekli maaşı. Aylığımı alıyorum, ayın yirmi altısında yirmi yedisinde aylık bitiyor. Doğru değil mi yani? Ya bir de gidip ondan sonra amca da borç alıyorum, diyorum ki ya iki bin lira ver de ay başında vereyim sana diyorum. O da diyor ki kusura bakma bende de yok ki. Yani emekli yılı dedi. Ne yılı ya? Rezillik emekliliği. Keşke olmasaydım bundan iyiydi.
Bayram fakire nasıl geçer kardeşim? Emekliyiz, hiç alım gücümüz bir şey yok yani. İnsanlar hep geziyor. Sahile vapura binemedik biliyor musun? Gezmek için geri döndük. İnsanlar kendini dışarı atıyor böyle bir yerlerde oturayım, gezeyim, tozayım. Nerede alacaksın kardeşim? on bin lira maaşla ne alınır ya? Bak şurada balık aldım şimdi. Misafirim geldi. Balığın kilosu iki yüz lira. Çupra balığı. iki yüz milyon. Üç tane balık aldım, iki yüz kırk lira tuttu. Ya mecbur misafirim var, ne yapayım? Ne yapabilirsin? Yani işte. Hiç memnun değilim bu hükümetten, defolup gitsinler diyorlar. Ben de harçlık istemeyeyim diyorum. Kesin var yok paramı diyorum. Hakikaten böyle gerçeği söylüyorum ben. Şimdi size veriyorum diye niye yalan söyleyeyim? <laughs> Bir emekli adamın maaşını düşünün, zaten nefret ediyorum ben. Bu duruma bizi getirenler hakikaten utansın. Allah'tan korksun, utansın.
Bayram bize göre değil, başkalarına göre de. Hiçbir yerden de misafirim gelmiyor. Çünkü hayat pahalı olduğu için çocuklar memleketlerinden bu tarafa doğru gelemiyor. Bir bilet bin lira, iki bin lira. Nasıl gelsinler? Torunlar yerlerinde kaldı. Biz de işimize devam ediyoruz.
Torunlara harçlık gönderebildiniz mi?
Mümkün mü? Mümkün mü? Hadi gönderin.
Bayramları yok. Mümkün değil. Biz her bayram açarız. Mesela bu bayramda iş yok. Her bayramda daha iyi değil.
Yok, tatile gidemedik. Evet, aynen.
Kaç kişilik bir aile?
Dört kişi.
Nasıl peki, baktınız mı hiç işte bir yere gitsek?
Yok, hiç denemedik bile yani. Tabii. Ekonomik şeylerden dolayı işte şey yapamadık.
İstanbul'da geziyorsunuz.
Tabii aynen İstanbul'dayız. Aslen Tekirdağ'dan geliyoruz biz. Kapaklı ilçesinden.
Yakınsınız.
Tabii yakınız. En azından İstanbul'a geldik. Burada değerlendiriyoruz yani tatilimizi.
Bayram yoğun geçti bizim için. Ee, bu arada esnafın bayramı yoktur diyelim açık konuşmak gerekirse. Bayramlar bizim e, kazanç kaynağımız ve gayet güzel ve verimli geçti diyebiliriz tabii ki. Tatil yok, normal ben çalışıyorum. Başka bir şey çalışıyorum da ek olarak bunu da yapıyorum. Bizde iş yok. Yap, özür diliyorum, iş paso iş var hatta aksine yani şeyin aksine.
Hiç tatil yok mu?
Yok maalesef.
Ama on bin lira da. Ama yarın yarın haberi çıkar. Onu yapar. Bak, dursaydı ben de rencide etmek istemedim. Ondan yani.
Benimki var, benimkinde şimdi para var diye şey yapıyorum. Benimki de geldi ona bak. Sen iki taksidini yatır.